Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Aslında vahdaniyete devam edeceğim ama deve arkadaşlar yük taşır. Yük taşıyan bir varlık. Yani İncil'de de Kur'an'da da bu şekilde imajine edilmesi için söylenmiş. Çok iyi anlaşılmasa da. Hem pozitifi taşıyor hem negatifi taşıyor. Ve iğne deliği de ister kara delik deyin, ister mutlak sıfır noktası deyin. Bir geçiş var. Yani ışık evrenden anti evrene, madde evrenden antimadde evrene bir geçiş var. Ya da anti evrenden madde evrene geçiş var. Zaman anti evrenin ölçü birimiydi. Birazdan anlatacağız. Kader mekanların birimiydi. Mekanlarla birlikte çalışıyor. Ama zaman ve ruh olmadan da ne kader meydana geliyor ne mekanlar doğumlanabiliyor, var olabiliyor. Zatı kendisi de ruh ve aralarında da sonsuz uzaklık var diye konuşmuştuk. Şimdi devenin iğne deliğinden geçmesi olayı hem bir vahdaniyet söz konusu, yani erime söz konusu, bütün olma söz konusu, hem de ruhla hologram maddenin birleşimi, bir bütün oluşturması. Ancak bunun şöyle söyleyeyim, madde planda mekanlar değişir, zamanı hissedemezsiniz. Zaman akıp gider derler. Zamanı göremezsiniz bizim madde planımızda, ışık evrenimizde. Ama mekanları görürsünüz. Anti evrende ise bunun tam tersi. Zamanı görüyorsunuz, mekanlar akıp gidiyor. Yani 1945 kapısı var, milattan önce 2000 kapısı var, milattan önce 10.000 kapısı var. İşte zaman görünüyor, mekanlar akıyor orada da. Bu zaman yolculuğu yapan arkadaşlar, Mutlaka akışlara göre anti evrene girip çıkıp, yani anti evren, ışık evrenden anti evrene giriyor. Orada buluyor 1945 kapısını. Oradan tekrar 1945'in ışık evrenine çıkıyor. Girip çıkıyorlar. Bu grillerin de böyle ileri geri yaparak istedikleri şekilde kaderi değiştirebildikleri akışlarda söyleniyor. Değiştirmeye çalıştıkları daha doğrusu. Mutlaka karantinada o kolay yapılacak bir şey değil. Ama bu denemeleri yaptıkları. Zaten bedenden aldıkları zaman, kaçırdıkları zaman ruhu alıyorlar. Kendi gezegenlerinde ya da araçlarında remolekülize ediyorlar. Ruh bütün özellikleri taşıyor ya maddenin. Genetik bedenin bütün özellikleri ruha da aktarılıyor. Ruh bir kayıt aracı aynı zamanda. Daha sonra Spatyum'da yaşadığınız bütün olayları film gibi önünüze getiriyorlar ya. İşte ruhun üstündeki kayıtları döküyorlar. Artıya, eksiye, teraziye koyuyorlar. Tekrar bu griller bedene koydukları zaman ruhu zamanda şaşırabiliyorlar. Yani kayıt edilmiş bu kaçırılma olayları, görgü tanıkları, bu olayları yaşayanlar. Kimisi travma geçirmiş, bazısı delirmiş. Çünkü bir hafta önceye falan zamanlama hatası yapmışlar. Bazen bir saat falan. Yani olayı anlayabiliyor musunuz? Zamanda ileri geri yapabiliyorlar üst boyuttakiler. 4'ten itibaren yapabiliyorlar. Belki biz de 3B'de kıyametten önce, kıyamdan önce, hasat olmadan önce yakın bir gelecekte bunu yapmaya başlayacağız. Anti evreni, yani paralel evrenleri dolaşacağız diyorsa Hawking, 30 yıl sonra gideceğiz diyorsa zamanda yolculukta olacak. Ama zamanda yolculuk yapılması için mutlaka CERN'deki gibi mutlak sıfırın altına inip anti evrene geçiş yapmamız lazım. Ki şu anda yapıyorlar zaten. İz miktarda, atomik boyutta anti evrene girişi CERN'de yapıyorlar artık. Bu nedir? Zaman yolculuğunu biz bulduk diyor adam. Ama büyük kütleleri ışınlayıp işte <laughs> anti evrene geçirip tekrar maddeleştirmeyi yaptılar mı bilmiyorum. Belki de yapmışlardır, yapıyorlardır. Bizden de gizliyorlardır.
Şimdi burada asıl beni çok hayrete düşüren şey, gök tanrı değil de ya da bizi kapsayıcı bir varlık olarak düşünmeyip de kuantumun en dibinde olarak düşünseniz mi acaba diyorum. Böyle de bir şey olabilir. Ben bunu ilk düşündüğümde çok zaman olmadı, yakın bir zamanda dehşete kapıldım. Ama olmayacak bir şey değil. Şimdi vahdaniyete geçelim yavaş yavaş, bakalım neymiş. Tabii bunlar tamamen benim penceremden görünenler. Benim algılarım, sizinle paylaştıklarım. Herkesin görüşü farklı olabilir, algısı farklı olabilir, tekamülü farklı olabilir ruhunun. Ben de görünen algılarımı paylaşacağım. Vahdet olan bir olan Allah kendini ilahi yasalarla projekte ediyor demiştik. Bunun etkileri ışık evrenlerde, kainatta yansıyor. Nazari bakış olarak, gözlemci bakışıyla biz kendimizin var olduğumuzu hissediyoruz. Kader mekanizması alemlerde işlerken zaman mekanizması ile birlikte hareket ediyor. Zaman olmadan kader de olmuyor. Ve ne demiştik? Bizim 3B'de spiral olan zaman bantları 4 ve 5'te helezonik olarak devam ediyor. Ve en dıştan en içe doğru o nokta olayı, hani bu bahsettiğim biraz önceki nokta olayından, yani noktadan giriyor, noktadan çıkıyor. İşte beynin üstündeki nokta demiş Hazreti Ali. Yani ne kadar çok şey, hele Celcelü'de anlatılan şeylerden sonra artık nasıl bir algı, hayrete düşüyorum. Efendimizin ve Hazreti Ali'nin bu idrakta olması, o zamanın insanların bunları anlamaları çok zor tabii, sembolik bazı şeyler anlatılmış. Ancak onların idrakında çok büyük bir idrak var. Yani biz şu anda anlayamıyoruz.
Devam edelim. Buradaki kaderde zaman da ilksel, saf asıl karakterdedir. Yani ilahi yaradanın indindeki ilk projekte olması, zaman anti evrene aittir demiştik ya, ruha aittir. O ilk zaman, ilk çıkıştaki zamanla bizim zamanımız, dünya zamanı çok farklı birbirinden. Asla öyle düşünmeyin. Asli karakterde. Yani kader mekanizması tek olanın değişmez bütünlüğünün yasalarının muhasebesini, artısını, eksisini yaparken ölçü olarak da zamanı kullanır. Zaman olmayınca kader prensibi ölçüsüz kalır ve teknik fonksiyonunu ifade edemez. Demek ki kader zamanla ölçülüyormuş. Asıl olan ilksel zamanın dünyadaki hali değişikti dedik. Mekana matrix planlara göre zamanlara dönüşüyor. Yani ne demiştik? Mars'ın zamanı başka, dünyanın başka, güneşin başka, X gezegeninin galaksinin başka yerindeki başka. Üst boyutlardaki zamanlar 4B'de başka zaman var. Holozoik 5B'de başka, 6'da başka. 7B'deki teklik, birlik, vahdaniyete kadar o sonsuz döngünün birlik noktasına kadar zaman sürekli değişiyor. İşte dünyada zamandan ayrılmayan ve zamanla kıymet ve ayar ölçüsünü bulan her türlü mekan, yani her çeşit hologramik beden kalıbı kader prensibinin göstergeleridir. Yani kaderin kendini, daha doğrusu kader dediğimiz deneyimsel periyotların kendini göstermesi için de mekan matrikslerine ihtiyacımız var. Bilinmesi gereken şu ki zaman ve mekan ile kaim olan bütün realiteler insanların özgür iradeleriyle layık olacakları ve kazanacakları dereceler yine kader ve zamanla ölçülüp biçilir. İşte vahdaniyetten süzülerek asli etkilerle kainat dediğimiz bütünsel evrenlerin içine yayılan kader ve zaman mekanizmalarına ait etkiler, bu mekanizmaları yürüten kadrolarda görevlendirilmiş planların kainatı kapsayan uygulamalarıyla hayata geçerler.
Bu kadroların tamamı yerli yerine yerleştirilmiş görevlerini layıkıyla idrak etmiş kudretli varlıklardır. Yani üstteki hologramlar alttaki hologramları tohumluyor demiştik. Ve etkiler, tesirler göndererek de manipüle ederek de onların deneyimler yaşamasını sağlıyorlar. Tabii kaderleri gereğince, daha doğrusu esma programlarının uygulamaları sırasında pek çok tesirler, etkiler alıyoruz demiştik. Ve bu etkilere göre de tepki veriyoruz. Neyle? Özgür irademizle. Bu özgür irademizle verdiğimiz tepkilerin sonucunu da Spatyum'da, ahirette tartıya çekiyorlar. Yani biraz daha sevdiğim bir dostum da hani bizim üstümüzden top çeviriyorlar dediğimiz gibi biraz da bunu yapıyorlar. Ama etki olmadan tepki vermiyoruz demek ki. Bizdeki esma terkibinin işlemesi için hem bir yaşam suyu var, ruh var. Bir de tesirler, etkiler almamız lazım. Buna teknolojik üsler diyorlar, işte Matrix yöneticileri, Matrix planları diyorlar. Değişik akışlarda farklı isimler. Bu kadrolar neymiş bakalım. Şimdi bir ona bakacağız. Artık hasattan sonra vazife planına çıkarız demiştik ama bakalım nasıl çıkacağız? Bayağı derin bir konu bu. Çok fazla kişinin anlattığını zannetmiyorum. O halde dünyada bir adamın kaderi şudur demek, o adamın herhangi bir konu içinde bulunduğu olayları meydana getiren bütün madde bileşimlerinin farklı zamanlarda bir araya gelişleri ve birbirlerine bağlanışları o anda o şekilde oluştu demektir. Bundan kasıt da o anda o adamın çevresinde o şekilde mekanlar meydana geldi diye anlamamız gerekir. Yani adam kendi realitesiyle o mekanları oluşturuyor.
Yani siz kendi realitenize, kendi düşüncenizle bir realite oluşturdunuz. Yani mekanları oluşturdunuz. Gittiniz, evlendiniz bir kızla. Farklı mekansal bir yaşam yaşıyorsunuz. Ülke değiştirdiniz, farklı bir mekansal. Okula başladınız, farklı bir mekansal. Ya bunları özgür iradenizle yapıyorsunuz. Tamam, mutlak kader, değişmez kader var. Doğumdur, ölümdür, evlilik, çocuklar. Ortada değişenler var. Ortada değişen muallak kader neydi? Özgür irademizi kullandığımız kaderdi. Oradaki mekanları, kaderi biz oluşturuyoruz özgür irademizde. Ama çok küçük, %10 kadar bir şey. Ama yine de bu oldukça büyük değişimler yaratıyor. Ve çoğu zaman da yüksek benliğiniz sizi dur diyor. Neden? Adam sizi yaşama bağlamaya çalışıyor. Sen yaşamda kal, dengede kal ki o epifiz bezin senin dengede kalsın ki hayatta ol. Riskli işlere girme diyor sana Rabbin. Aman diyor ya, bu kız tehlikelidir ya da adam tehlikelidir. Bırak diyor ya, ayrıl. Güvenli bölgene çekil diyor. Ki yaşamda kal. Akitlenerek geldin ya sen Spatyum'dan. Bir program, kader programı akitlendin. Esma programını yükledi adam sana. Hadi dedi, yürü yaşa deneyimleri. Senin eksiğin dedi, bu ruhunun alması gereken deneyimler var. Eksiksin. Git yaşa esma terkibince bunları. Bunlardan çıkan sonuçlarla da sonra gel buraya. Seni tartıya çekelim. Bakalım sen gerçekten dersini aldın mı? Şimdi arkadaşlar hani nasıl örnek vereyim? Kitapta okursunuz Miami'de tatil yapmayı imajine edersiniz. Ama tam olarak öğrendiniz mi? Hayır. Ne zaman gidersiniz oraya deneyimlersiniz. Ya da işte çocuk doğurmak çok büyük bir deneyim. Yaşadığın zaman öğreniyorsun. Ya da adam vuruyor. Şimdi kitapta adamı vurdu okuyorsun. Ne kadar öğrendin? Diyor ki her şeyi yaşayacaksın. Şimdi arkadaşlar diyorlar ki ben negatif miyim, pozitif miyim?
Arkadaşlar, bütün rolleri deniyoruz. Ruhumuz deneyim yaşaya yaşaya öğreniyor. Yani negatifi pozitifi unutun, kutbiyet var. Kutbiyet sizi hayatta tutan, hareketlendiren olay. Protonla elektron kutbiyet yasasına göre hareket, dans ediyor. Sizi dans ederek çalıştırıyor, hareketlendiriyor. Ruhla madde kutbiyet demek zaten. Artı eksi, aydınlık karanlık. Ama hepsi aynı. Tek bir varlığın bütünselliği. Ha, her şey kaplayıcı mı? Aslında mikro makroyu kaplıyor. Devenin iğne deliğinden geçmesi. Ters yüz edin her şeyi. Bildiğiniz her şeyi unutun. Gök tengriyi falan, yani ne diyeyim? Öyle görmüşler, düşünmüşler. Ben de öyle demiyorum. Şah damarımdan daha yakındı bana. Ben yokum. Hiçim. Hiçliyim. Öyle diyor. Demek ki hiçlikte varlık varmış. Ya da hiçlik de yokmuş. Onun da ötesiymiş. Kuantumun kuantumun en dibi. Belki bu zor gelebilir size. Devam edelim. Ne dedik? Bununla beraber kaderi yardım etmedi sözü de o adamın etrafında beklenilen dışında madde mekanların oluşturulmuş olması demektir. Yani kaderinin olması gereken programını uygulamadı, başka bir programa kaydı. Vallahi yüksek benliğin programına uymadığın zaman da darbelemeye devam ediyor sizi. Pek yoldan da sapmanızı istemiyor. Çünkü yaşa diyor sen, yaşaman lazım diyor. Riskli alanlara girme diyor. Yürüyen bir insan için bastığı yer, baktığı gökyüzü, yediği yemek bir mekandır. Onlar da bir kaderdir, günlük olaylar. Düşünme sonucunda üretilen düşünce bir mekandır. O da ışık evren. Işık yani düşünce de ışığa ait. Ve düşünce maddeyi çökertiyor. Bilim adamları da bunu artık kabul ettiler. Sizin duygularınız da madde dedik. Ürettiğiniz her şey madde. Elle tutulur diye düşünmeyin.
İdrak edilen neyse bir mekandır, kaderin göstergesidir. Sonuç olarak kainatta görülen her şey, her varlık, insanın kendisi bir mekandır. Ve bunların her biri kendi alemlerinde kaderin bir göstergesidir. Çünkü bütün bunların şekil almaları, çeşitli olasılıklarla birbirlerine bağlanmaları, bu bağlanmalardan sayısız sonuçlar elde edilmesi kader mekanizmasının çalışması demektir. Varlıklar sahip oldukları özgür irade yüzünden çeşitli sınavlardan geçerler. Yani şimdi küfredelim mi özgür irademize bilmiyorum. Başımız. Ama 3B için bu. Yukarılarda artık sınavlar bitiyor, onu da biliyoruz. Bir an önce mi geçsek? Nereden geldik bu dünyaya? <laughs> O kadar çok söylüyorsunuz ki ben de çok söyledim. Haklısınız. Bu sınavlar karşısındaki davranışlar başarılı olup olmadıklarıyla kaderin meydana getirdiği mekanların oluşması sağlanır. İşte bütün olayların meydana gelmesi, yaşadığımız hayatlarımız, kader mekanizmasının kendini gösterdiği mekanlardan ibarettir. Sonuç olarak varlıkların tekin prensiplerine göre giderek yükseltilmeleri için ruhun çeşitli sınavlardan geçirilmeleri ve bunların sonuçlarına göre yeni sınavlara tabi tutulmaları için 4B'de de bir <laughs> devam ediyor bu sınavlar. Yeni kadersel mekan ve zamanlara bağlanmaları gerekmektedir. Yani insanlar kendi özgür iradeleri nispetinde kader yürüyüşlerini, yani içinde bulundukları mekanlarını kendileri belirlerler. 3B realitesinde. Geleceği bilme ancak bazı durumlarda realitelerin gerçek durumlarının olduğu matrix dışındaki vazife planlarında mümkün olabilir. Dünya planında geleceğe ait öngörüde bulunmak insanların özgür iradeleri olduğu için sürekli değişecektir. Hani gaybı Allah bilir. Bu kahinlerin söyledikleri çoğu şeyde tutmuyor ya. Bazıları çok azı akaşik kayıtlarda olması gereken en büyük olasılıklara bakabiliyorlar, bağlanıyorlar. Sezgiler ama özgür irade olduğu için de çok değişken. Yani tüy kadar bir değişiklik geleceği değiştirebiliyor. Zaman ve kaderi değiştirebiliyor.
Bir noktadan sonra bıraktığınız bir karınca hedef noktasına varana kadar özgür iradesi olduğu için isterse eğlenerek yürür, isterse hızlı bir şekilde hedefine varır, isterse sağa sola saparak yolunu uzatır, isterse gerisin geriye döner. Bu davranış biçimlerine göre kaderi değişecektir. Vahdaniyet ruhunun ilahi yasaları kainata projeksiyon bakışı gibi etki eder dedik. Bunun sonucunda alemlerdeki, evrenlerdeki tüm zaman mekanlar kendilerine özel şekilde bundan etkilenirler. Yani zamanla ruhlar, mekanla, madde formlarıyla kader etkilenir. Şimdi bir de şunu söyleyeyim. 4B'de mesela enkarnasyon var ama unutmuyorsunuz orada. Geçmiş yaşamları biliyorsunuz. Açık perdeli olarak devam ediyor. Ve yani ölümü durdurma gibi olaylar demeyelim de yaşlanmıyorsunuz. Hep genç kalıyorsunuz. Yarı süptil bedenler var. Bu madde beden yok. Ama beden hep genç oluyor. Ya da ben bir vizyonda görmüştüm 4B'yi. Belli merkezler var. Oraya giriyorsun. Ruh transformasyonları başka bedene aktarabiliyorsun. Ve hepsini hatırlıyorsun. İdrakın var. Geçmiş deneyimlerini hatırlıyorsun. Biz şimdi 3B'de hatırlıyor muyuz geçmişte ne yaşadığımızı? Hani regresyon yaparsın da hatırlayabilirsin. Ben bütün regresyonlara da inanmıyorum ve biraz da riskli görüyorum. Çünkü çok fazla etki tesir alabiliyoruz. Bizden enerji çalabilecek bir varlığın manipülasyonuna uğrayabiliriz. Onun dediklerini de tekrarlayabiliriz. Dolayısıyla herkesin regresyon yapmasını bana göre doğru değil. O yüzden herkese korunma yapın diye ısrarla yıllardır söylüyorum. Şimdi burada kesip daha sonra vazife planına geçeceğim.